Çorum Belediyesi taksicilere filyasyon ödemesi yaparak sözleşmeyi bir ay daha uzattı. İl Sağlık Müdürlüğü'nün talebi doğrultusunda 25 ticari taksiyi görevlendirdiklerini belirten Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşkın, pandemi döneminde işleri zora giren taksici esnafımızı da düşünerek böyle bir çalışma yaptık. Ödememizi taksiciler ve minibüsçüler odamızın resmi hesabına yaptık. Filyasyon ekibinde görevli 25 taksi için sözleşme süresini bir ay daha uzattık dedi. Başkan Aşkın bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da esnafın yanında duran, esnafına destek olan bir belediyecilik anlayışıyla çalışmalarına devam edeceklerini söyledi. Filyasyon ekibinde görevli taksiciler Çorum Belediyesi tarafından ortaya konulan uygulamadan oldukça memnun olduklarını ifade etti.
Yaptığımız işten ben gurur duyuyorum. Çünkü sonuçta bu zor bir süreç. O süreçte biz de sağlıkçılarımıza elimizden geldiğince yardım etmeye çalışıyoruz. İnşallah da başarılı bir şekilde götürebiliyoruz. Zaten bu durum bir ay daha uzatıldı. Muhtemelen ki başarılıyız. Tabii ki de bize verilen bu destekten biz de memnunuz taksiciler olarak, çünkü kış geldi, kış ayları geldi, işler durgundu. Belediyemize, gerek valiliğimize, gerek oda başkanımıza Mehmet Gayretli'ye teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Bunun çok büyük faydası oldu. Ödemeler yapıldı. Millet rahatladı. Biraz başkanımız da sağ olsun, belediye başkanı, valimiz, işte il müdürümüz, sağlık il müdürü. Hepsi dördünün arasında bir şeyler oldu. Çok güzel bir şey yani.
Öncelikle valimize ve belediye başkanımıza, Mehmet Gayretli dernek başkanımıza çok teşekkür ederiz. Bize böyle bir imkanı sağladığı şu kış gününde. Ya biz memnunuz şu an yapılan uygulamadan. Herhalde İl Sağlık Müdürlüğü de uygun ki uzatıldı bizim buradaki sürecimiz. Onlara fayda olduğunu düşünüyorum. Ödemelerimizi aldık. Sağ olsun belediye başkanımızdan aldık paramızı. 15 günden 15 güne dedilerdi. 15 gününü aldık. Önümüzdeki ayda 15'ini alacağız inşallah. Ya bizim paradan yana bir sıkıntımız yok. Zaten paramız geliyor.
Burada sağlıkçılar olsun, hemşireler olsun, doktorlarımız olsun canla başla mücadele ediyorlar. Hastalık ne kadar derin olursa olsun herkesin evine, ocağına yardımcı etmek için, yardımcı olmak için elinden gelen her şeyi yapıyorlar. Biz de bunlara bir faydamız olduğu için kendimizden gurur duyuyoruz. Bu illet bizim de esnaflar olaraktan taksilerimize de yansıdı. Daha doğrusu topluma yansıdı. İnsanlar toplu taşıma araçlarına binemiyorlar. Artı taksiye verecekler paraları yok. Bu ortam bize can suyu oldu. Her şeyden önce valimize, belediye başkanımıza, oda başkanımıza, Çorum İl Müdürlüğü'ne hepsine çok çok teşekkür ediyoruz.
Taksiciler, Minibüsçüler ve Servisçiler Odası Başkanı Mehmet Gayretli de Başkan Aşkın'a teşekkür etti. Gayretli, bu süreçte yardımlarını esirgemeyen ve esnafın yanında olduğunu gösteren Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşkın'a teşekkür ederim dedi.